Sadece bir niyetle tam yirmi bir gün içinde istediğiniz niyete gerçekleşmesi için full şekilde bu videoya odaklanıyorsunuz. Getirdiğim yeşil mum Mayer isminin ışık görevlileriyle para bereketinin açılması içindir. Eğer sen bu videonu inanarak, tamamen canı gönülden inanarak izlersen, göreceksin ki hayatında gelişmeler, güzelleşmeler olacak ve sana olağanüstü bir rızk bereket açılacak. Şimdi sandukası olan arkadaşlar bu çalışmayı kendi evinde aynı bu şekilde yapacaklar. Koyacaklar önlerine sandukasını. Sanduka farklı boyutlarda gitti. İster böyle, ister yüksek boyda, ister küçük boyda hiç fark etmez. Önemli olan bu sandukanın elinizde Mayer'den gelmesi. Ve bunlara Hüddam ismi verildi. Hüddam ismini, çağrısını nasıl yapıyoruz? Gusül abdestimizi aldık, temizlendik, paklandık. Koyduk önümüze sandukanı. Gece saatlerinde yaparsan çok iyi olur. Yok dersen ki o saatlerde müsait değilimse herhangi bir sakin ve müsait zamanda. İster ormanda yap, ister odada yap, istersen çatıda yap, istersen Mars'a çık yap. Nerede istersen yap. Yeter ki sandukanın üzerinde bir mumu yaktın. Ve benim sana paylaşacağım gruptaki sözleri söyleyeceğim. Kendi hüddamını çağıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Sana sığınıyorum. Senden medet diliyorum. Bana gel, bana yardımcı ol. Bana gel, bana yardımcı ol. Benim hayatımda olan en güzellikler ne varsa en iyisini sen biliyorsun, sen verirsin. Sen beni yarattınsa bu dünyada ancak ve ancak mutluluk için yaşatacaksın. Ben buna inanıyorum ve sana sığınıyorum. Sonra ateşin üstünde böyle bir elini gezdireceksin. Böyle elini ısıtacaksın. Sonra böyle elini böyle sıvazlayacağım böyle sandukanı açmadan önce. Çünkü mumu üstünde yakacaksın. Sonra çağrı veriyorsun. Hüddamının ismini söylüyorsun. Diyelim ki ben söylüyorum.
Saksel meleği bana gel. Saksel meleği bana gel. Saksel meleği bana gel. Kaç yaşındasınız orada? Yaşınızdan aslı olarak yaşınız kadar hüddamı çağırıyorsunuz ve niyet ediyorsunuz. Bana gel, bana yardım et. Bana gel, bana yardım et. Orada sihirli sözler diyeceğim, o sözleri diyeceğim. Ve sonra niyetinde üç niyete oturacaksın. Bir, sağlıkla ilgili. İki, maddi yükseliş için. Zaten her daim maneviyatım yüksek olsun. O niyet değil, o hep kalbinde olması, dilinde olması, zikrinde olması lazım. Ve bir de ilişkilerinin iyi olması için. Niyet ettin. Sizler de şimdi beni izlerken niyetlerinizi yazın. Ben tek tek niyetlerinizi isminiz üzerinden yazacaksınız. Ben falankes, anne ismine gerek yok. Sadece ben falankes, bugünden itibaren Hüddam Sakseyel'den falan falan şeyi istiyorum. Üç tane istekte bulunacaksın. yirmi bir gün içinde geçerli olan bir çalışmadır. En çabuk yirmi bir dakikada bile olabilir. Ee, bir haftada bile olabilir. Üç günde bile olabilir. Bu çalışmaları daha önce ben kendi danışanlarıma yaparak niyet etmişim ve etkisini çokça görmüşüm. Binlerle insan çalışmalarım zamanı niyete oturduğumda, hüddamları, melekleri çağırdıkta gün vererek o günden daha erken oluştuğu çalışmalarım vardır. Şimdi bunu da beni sevenlere, Mayer sevenlere öğretiyorum. Kesinlikle bunu kimseye öğretemezsiniz. Kesinlikle bunu sizin dışında kimse yapamaz. Ancak siz yapacaksınız. Kendi hastanıza eğer hocasınızsa yapamazsınız. Çünkü bu sanduka sizde yok. Gidip aklınıza esen herhangi bir sanduka alıp da yapamazsınız. Çünkü bu sandukanın içine özel çalışmalar yapılarak tombiş hüddamının enerjisini toplamışım. Şimdi bu tombiş hüddamı çağırıyorum. Çağırıyoruz, çağırıyoruz, çağırıyoruz. Bana gel, bana gel. Haneme şifa getir, haneme şifa getir, haneme şifa getir. Haneme şifa getir, canıma, kanıma şifa getir, bereket getir, bereket getir. Şimdi başlıyorsunuz oradan isteklerinizi söylemeye.
Hayatıma bol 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 bereket getir. Hayatıma bol bol bereket getir. İlişkilerimde sıkıntıları kendim bu ateşte yak, yok et. Ateşi önüne koyacaksın. Hüddamı aynı hüddama hükmedeceksin. Eğer tombişin yoksa zaten ateşi burada koyduğun zaman sandukanın e, kendi hüddamı burada olacak. O yüzden o yüzden sen kesinlikle kesinlikle mumsuz yapamazsın bu işi. Asla mumsuz bu işi yapamazsın. Mumla yapacağım bu işi. Mumun görevlilerini çağıracağım. Mumun ışık görevlilerini çağıracağım. Mayer isminin ışık görevlilerini çağıracağım. Mayer isminin ışık görevlilerini çağıracağım ve niyet edeceğim. Niyet ediyorum. Niyet ediyorum. Niyet ediyorum. Mayer isminin ışık görevlilerine çağrı veriyorum. Mayer isminin ışık görevlilerine çağrı veriyorum. Bu arada arkadaşlar bildirimler sıkıntılı, gitmiyor millete. O yüzden de lütfen e, telefonunuzdaki YouTube'la YouTube e, programını yeniden yükleme yapın, yeniden bir şeyler yapın ve kanalıma yeniden abone olun, bildirimleri açın. Tümünü butonunu basın ki e, bu önemli çalışmalar önünüze gelsin. Böyle çalışmaları kimse yapmıyor. Hiçbir medyum, şifacı yapmıyor. Olmaz, izni yok. Onlar bireysel olarak kendi danışanlarına yapıyorlar. Ee, ve karşılığını alıyorlar. Karşılıksız yapılan işin de zararını görebildikleri için o izin onlarda yok. Şu an ben bunu öğretiyorumsa, ben bunu gösteriyorumsa demek ki alma verme dengesi sevginizle bağlı olduğu için, belirli bir sevgi kitlesi topladığım için o sizin sevginiz, o sizin bana gönül bağınız, şifanız, benim size do- tutan dualarım, sizin bana tutan dualarınız dengeni sağlıyor. O yüzden yoldan geçen, kendini bir e, hoca mı, medyum, şifacı hisseden kim varsa gelip bu eğitimleri benden alabilir.
Eğer onun e, kitabında, eğitiminde yoksa gelip ben bu eğitimleri veriyorum. Çünkü ben yetiştiriyorum. Ama benim iznim dışında kafasına göre gidip orada aynı benim kopyamı yaparsanız bu bana ulaşıyor. İnanın ruhsal taraf, ruhsal alem tarafından ve maddi alem tarafından o insanlar cezalanıyor. Şimdi ben bunu yapmak yetkisinde niye varım? Çünkü benim belirli bir Mayer sevenlerim var ve o sevgiyle ben özleşiyorum, tamamen bütünleşiyorum ve niyet ediyorum. Şu an kim bu videoya bakacaksa, niyete oturacaksa tam yirmi bir gün boyunca şifalanacak ve yirmi bir gün boyunca o niyetleri gerçekleşecek. O yüzden arkadaşlar telefonunuzun not yerinde veya veya arkadaşlar bir deftere, eğer Mayer defterin varsa Mayer defterine, Mayer defterin yoksa eğitim defterine, takipçisense herhangi bir yeni bir deftere Mayer dokuz yüz doksan dokuz kodlamasıyla tutacaksınız ve bu niyeti oraya yazacaksınız. Diyeceksiniz ki falan tarihte ben falan videoya bakarak, videonun adı san, Sihirli Sanduka Daveti. Sihirli Sanduka Daveti. Yani Sihirli Sandukadan Hüddam Daveti. Yaptım, bu niyetleri diledim. Defteri kapatacaksınız, bir yerde saklayacaksınız. Gidip gelip o defteri eşmeyeceksiniz, bakmayacaksınız, unutacaksınız. Ama defterin üzerinde de kodlaması duası olacak. Ve aylar, yıllar mı geçecek, bir gün elinize geçecek, göreceksiniz ki gerçekten de o defterdeki niyet gerçekleşti. Ben hayatımı bu şekilde kodlamalarla yaşıyorum. İnanın işten biraz uzak kaldığımda, hasta falan olduğunda böyle burnum aka aka evde gezdiğimde <laughs> oranı buranı eştiğimde elle, elime kağıtlar geçiyor. Ay iki bininci yılda bunu istemişim. Ay iki bin on üçte bunu istemişim. Böyle çocuksu, çocuk çocuk böyle bir isteklerde bulunmuş kağıtlar buluyorum. Bakıyorum olmuş mu olmuş, gülüp geçiyorum. Sonra ne yapıyorum? İnanın o kağıdı ne yakmaya ne atmaya elim gelmiyor. Öyle sakladığım yere bir daha dürtüyorum. Bir bakıyorum yok olup gidiyor. Artık hüddamlar mı alıyor? <laughs> Fareler mi yiyor? Ne oluyorsa kağıtlar yok oluyor. Tabii fare yok evimizde, şükürler olsun. Evet. Geçiyoruz davetin devamına. Ama siz orada niyetinizi yazacaksınız ki canlansın enerji. Hadi canlandıralım. Hadi coşalım, videonu paylaşın ki ne kadar çok insan buraya toplanırsa <coughs> Ne kadar çok insan şu an niyete oturursa tümünün, kolektifin, bizi izleyenin niyetleri, kalbinin sevgisini birleştiriyoruz bu mumun etrafında. Mum sizin bir odaklanma ateşiniz. Odaklanıyorsunuz. Herkes o mumu odaklanıyor ve niyet ediyor. Allah'ım ve onun melekleri, Mayer isminin ışık görevlileri, sana çağrı veriyorum. Sana çağrı veriyorum. Hayatıma, kaderime, nasibime. Dünyanın en güzellikleri bana gelsin. Ve şu an bu videonu kim izliyorsa, kim benimle beraber niyete oturuyorsa Allah'ım onun niyetini kabul eylesin. Gönüllerimiz birleşsin, enerjimiz birleşsin. Böyle zincirvari bağlanalım. Tamam mı? Böyle o kadar yüksek enerji yaratalım ki otomatik olarak isteklerimiz gerçekleşsin. Buna inanıyor musunuz? Hep beraber bu niyeti yaparsak olacağına inanıyor musunuz? Hadi yazın bakalım. Şimdi yeşil taşlı yüzüğümü taktım. <coughs> Ve yeşil mumumu yaktım. Ve bunları ben tesadüfen yapıyorum. Asla önceden planlamıyorum. Nasıl oluyorum? Odama giriyorum, bir şey yapacağım. Ama bilmiyorum ne yapacağım. Bir şey yapacağım. Sadece gözümün önüne sandukanı koydum. Geceden sabaha kadar onun davetinin okumalarını yaptım. Enerjisini topladım. Sonra elime getirdiler, yüzüğü verdiler. Sonra ne mum yakacağım diye elime attım, yeşili verdiler. Sonra da Tombiş'in enerjisiyle, sandukanın enerjisiyle beni izleyen herkese ışık gitsin niyetine ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, sandukası olanlar aynı üç niyetini kağıda tarih olarak yazacak. Bu videonun hangi tarihte bakarsa yazacak, içine koyacak. Ondan sonra e, başlayacak sandukasını okumaya. Siz orada sandukası olmayanlar sandukanın resmini çekebilirsiniz. Ekran resmini telefonunuzun ekranına e, duvar kağıtı olarak koyabilirsiniz. İzin veriyorum. Yeter ki şifalanın ve bu yüzüğümün resmini çekin. Yüzüğümün resmini çekin. E, bu tombişimin resmini çekin. Çekebilirsiniz. E, duvar kağıtı olarak ama kimse görmesin sizden başka. Eğer telefonunuz ortalıktaysa o zaman yapmayın. Gizli saklayın. Gidin gelin yirmi bir gün bu sözleri söyleyeceksiniz. yirmi bir gün üç niyet için. Tombiş'in resmini çekin. E, sandukanın, yüzüğümün resmini çekin. İzin veriyorum. Eğer telefonunuz çok fazla ortalıktaysa o zaman o zaman e, kimse görmemesi lazım. Bir tek siz göreceksiniz.
Anlaşıldı mı? Eğer anlaşıldıysa o zaman söyleyeceksiniz bu dediğim sözleri yirmi bir gün. Ya Rezzak. Ya Rezzak. Tabii ki de e, sandukası olanlar hüddamını çağrıverdi. Gel bana yardım et dedi. Yanımda bulun dedi. Enerjinle destek ol dedi. Ve sonra başlıyorsunuz niyete. Niyet ediyorsunuz. Allah'ım ve onun melekleri. Mayer isminin ışık görevlilerim. Bana gel bana yardım et. Bana gel bana yardım et. Hayatıma, kaderime, bütün baktıma, talihime, para enerjisinin yükselmesi, maddiyatımın iyileşmesi, ilişkilerimin düzelmesi. Orada ne sıkıntınız varsa ağlamadan, üzülmeden, kızmadan tekrarlayacaksınız. Falan falan şeyi istiyorum. Üç tane iste isteyeceksiniz. Dediğim gibi sandukası olanlar niyetleri yazıp sandukaya koyacaklar. Sandukası olmayanlar deftere koyacaklar. Bakın tekrar tekrar diyorum. Bazılarınız var ki beyin gerçekten algılamıyor. Çoğunuz da tabii ki de beni birebir anlıyorsunuz. Tekrarlama nedenim bu. Ben burada gece gündüz negatif enerjileri yok ederek konuşmalar yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Gelip bana ne yazıyorlar arkadaşlar? Benim üzerimde büyü var, ben ne yapabilirim? E, nasıl oluyorsunuz? Benim yerime olsanız böyle kafayı yemez misiniz? Ya ben orada size yemek tarifimi veriyorum. Ben orada size resim dersimi veriyorum. Ben orada matematik mi, tarih mi konuşuyorum? Ben orada zaten negatifi yok etmek için uğraşan bir insanım. Sen bu sorunu sormayacaksın. Sen geleceksin, randevunu alacaksın, görüşeceksin. Nasıl ki diş doktoruna gittikte, dişini ağrıdıkta gidip doktorun kapısını dövüp ya veya arayıp diyeceksin ki doktor dişim mi ağrıyor? Diyecek tabii ki de gel bakayım, doğru mu? Ben de yüz yüze görüşmeyip telefonda bana yetiyor görüşmelerimle bu işleri hallediyorum. O yüzden eğer tekrar ediyorumsa lütfen e, beyin kapasitesi yüksekte olup bana kızmayın, e, bana karşı sinirlenmeyin. Ben zaten e, beyninde negatiflerden arıza oluş, olmuşlar için bunu tekrarlıyorum ve kınamıyorum. Siz de kınamayın çünkü insanın beyni kilitleniyor. Evet, niyetinizi yazdınız ve bu sözleri diyeceksiniz.
Ya Rezzak yetmiş bir defa. Ya Fettah doksan dokuz defa. Ya Gani seksen üç defa. Ya Muğni yüz bir defa. Ya Kayyum doksan dokuz defa. Eğer sayıları tutturamazsınızsa hepsini üç yüz otuz üç defa deseniz de olur. Ama dediğim sayılar olursa daha verimli olur. Söylediniz mi? Her defasında Ya Rezzak, Ya Rezzak, böyle bir yirmi dakika, yarım saat zikre, ne bileyim bir saat o e, prosese, enerji prosesine zaman ayıracaksınız. Hem diyorsun param olsun, hem diyorsun sağlığım olsun, hem diyorsun ilişkim iyi olsun, hem de ben bir şey yapmayayım. Öyle bir dünya yok. Şimdi beni izleyenlere kodlama veriyorum. Öğretmek dışında kodlama veriyorum. Rezzak isminin hükmüyle beni izleyen herkese enerji gitsin. Para kapıları açılsın. Fettah isminin enerjisiyle bütün Mayer sevenler zenginleşsin, bollaşsın. Gani isminin hükmüyle doysun, tamamen bu hayatta memnun olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun. Muğni isminin enerjisiyle insanlar tarafından sevilsin, adaletlensin, insanların adaletini kazansın. Kayyum isminin ismiyle alamadığı hakları alsın. İlişkilerinde olan sıkıntılar çözülsün. Eğer herhangi bir sıkıntınız varsa, ilişkilerde sorun varsa ne yapacaksınız? Oturacaksınız, negatifleri yok edeceksiniz. Negatifleri yok ettiğiniz zaman ilişkinizde olan sorunlar çözülecek. Bunun için en basitinden en zoruna kadar yolları var. E, defne yaprağı yakabilirsiniz, tüstüler yakabilirsiniz, bir şeyler evde yakın. Çünkü ben bile inanın çok e, kötü olduğum halde bile bir tüstü yakıyorum, hemen beynim aydınlanıyor. Çünkü etrafımıza oluşan enerji olabilir. Çünkü biz insanız, biz etten kandanız, demir değiliz. Demir bile paslanıyor. O yüzden arkadaşlar en basitinden en zoruna kadar hiçbir şey yapamıyorsansa, kitlendinse o zaman profesyonel yardım alıyorsun. Ve şu an çağrı veriyorum. <coughs> Çağrı veriyorum. Şifa çağrısını istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi niyetlerinizi yazın arkadaşlar. Ne yazarsanız o da olacak. Şu an ne yazarsanız o da olacak. Ve herkes sandukası olanlar hüddamını çağırarak bu videoyu izleye izleye zikirlerini çekecek, niyetini yapacak. O niyete ulaştığı zaman bana haber vermeyi unutmasın. Aldım, kabul ettim diyenlere gidecek ve şifalanacak.